Evet sevgili dostlar, yepyeni bir siteyle sizlerle birlikteyim. Yeni açılan bir sitemiz var. Seel Tron isimli. İngiliz sitesi olarak biliyorum arkadaşlar. Büyük Britanya'ya ait bir site. Tron ve USDT olarak yatırım yapabiliyorsunuz. Site daha yeni, bugün açıldı. Şöyle bakacak olursak bu üye sayıları falan yanlış, yani gerçek değil. Bunları böyle yapmalarının sebebi de daha fazla üye çekebilmek için. Sistem yeni, dediğim gibi arkadaşlar bugün açıldı. Hatta saat 14 civarı falan açılmış olması lazım. Şöyle ben de 156 tronluk bir yatırımda bulundum. Bize getirsin ne olacak derseniz eğer şöyle bakalım. 5 tron ve 5000 tron yatırımlarında bize günlük %5 veriyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, ne kadar yüzdesi düşük olursa sistemler tabii ki daha uzun ömürlü oluyor. Ben bu sistemin en az bir 6-7 ay gideceğini düşünüyorum daha doğrusu. Evet, 6-7 ay bir gelir alabiliriz buradan. Dediğim gibi 156 tronluk bir yatırımda bulundum. O da 10 dolar falan yapıyor. 10-11 dolar civarında. Şöyle bakacak olsak trading kısmına %9'luk bir şey var. Burada zaten anlık görmüş olduğunuz gibi bütün coinlerin piyasa değerlerini gösteriyor. Şöyle mine kısmına bakacak olursak hatta burada şeyler de var. Aktivite kısmı var. İşte burada lucky şansınız var misal. Bunu çevirebiliyorsunuz. Ama tabii ki de 2000 tron yatırmanız gerekiyor bir çark çevirme kazanmak için. Görmüş olduğunuz gibi 5000 tronda 2, 10.000 tronda 3 diye böyle böyle gidiyor yani. Sistem gayet başarılı arkadaşlar. Dediğim gibi yeni. Ben en az 6-7 ay gideceğini düşünüyorum bu sistemin. Şöyle ilk çekimimizi de yapalım. Çekim hakkımız olması lazım. Biraz önce yatırdım zaten tronlarımı. Şöyle bir bakalım. 156 tron yatırmıştım. 7.8'lik bir çekim hakkı verdi bana. Şu formu doldurup hemen geliyorum sevgili dostlar. Formu doldurduk. Ödeme talebinde bulunduk. Görmüş olduğunuz gibi. Burada dil seçenekleri de mevcut sevgili dostlar. İşte bütün diller var. Ama bazısı galiba çalışmıyor. Çünkü ben biraz önce Türkçe'ye basmıştım. Türkçe'ye geçmedi sistem. Yani daha yeni olduğu için tabii ki bazı aksaklıklar oluyor. Şöyle bir yenileyelim. Başka ne gibi değişik sistemler var? Şöyle bakacak olursak günlük paketler de var tabii ki. Zaten yatırım yaptığınızda hemen gösteriyor kazancınızı. Görmüş olduğunuz gibi günlük %5 alıyoruz biz. Ne kadar yatırımınız artarsa günlük geliriniz de o kadar artıyor. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde.
Ana sayfaya gelelim tekrar. Başka aktiviteler de var galiba. İşte referansları diğer sistemler gibi değil. Görmüş olduğunuz gibi %10 ödüyor referans kısmına. Yani diğer sistemler referanslara %20, %17, %25 gibi küçük rakamlar ödediği için sistemler zaten 2-3 gün içerisinde kapanıyordu. Bu hem günlük geliri az veriyor hem de referans kısmı biraz daha düşük tuttuğu için uzun ömürlü bir sistem bizleri bekliyor şu anda. Tekrar girelim home kısmına. Ödememiz gelmedi mi? Bizim yatırmış olduğumuz para. Evet sevgili dostlar, ödeme geldiği zaman tekrar sizlerle birlikte olacağım. Şurada videoyu durdurayım. Video gereksiz yere uzamasın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ödemesi geldi. 7.8 onaylanıyor diyor. E-mail'in gelmesini beklemedim tabi. Onaylandıktan sonra e-mail geliyor. E-mail 2-3 dakika sonra falan geliyor onaylandıktan sonra. Sistemi açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Üye olmak isteyen arkadaşlar linkten üye olabilirler. Kendileri bizzat inceleyebilirler. İçindeki yenilikler, aktivitelere. Ona göre yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Tabii ki de kendinizi üzmeyecek şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.